Evet, bugün doğal sayılarda işlemlerde toplama ve çıkarma işlemini iki etkinlikle size anlatmaya çalışacağım. İlk etkinliğimizden başlayalım. İlk etkinliğimiz bir toplama işlemi etkinliği. Yanda verilen toplama işlemini birler basamağından başlayarak yapınız. Burada gördüğünüz gibi şekillerle bazı sayılar verilmemiş. Biz bu sayıları birler basamağından toplama işleminden bildiğimiz kurallara göre onları bulmaya çalışacağız. Şimdi aşağıda daha rahat görebilmek için aşağıda yapalım sorunun çözümünü. Evet, birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağı 8 artı 5 13. 13 artı 3 16. Bizim sonucumuz 6 olduğuna göre buraya gelmesi gereken sayı ya 10 ya da 0 olması gerekir. 10 gelemeyeceğine göre bu sayı 0'dır o zaman. Diğer basamağa geçiyoruz. Diğer basamağımızda verilmeyen bir sayı yok. Elimizde vardı 1. 1 0 1 1 4 5 5 2 7. Elimizde de vardı 1 8. Diğer basamağımıza geçiyoruz. Kare dikdörtgen artı 0 0 artı 7 7 7 artı 6 eşittir 13. 13 sonucumuzu bulduk. 13'ten buranın 1 olmasını istiyorsak buranın 1 olması için gereken sayı 21'dir. 21'den 13'ü çıkartırsak elimizde kalan sonuç 7 olacaktır. 8 olacaktır. O zaman biz kare sayısının 8 olduğunu bulmuş olduk. Burada 21'den dolayı elimizde artı 2 vardır. Artı 2'yi eklersek 9 artı 2 11. 11 artı 5 16. 16 artı 1 17'dir. 16 artı 1 17'dir. 17 bu 6'ya eşitlemek için bu sayının 26 olması gerekmektedir. Demek ki biz ne yapacağız? 26'dan 17'yi çıkaracağız. Buradan da 1, 16'dan 7 çıktı. 9. Burada 1 kaldı. 1'den 1 çıktı. 0. Demek ki bu sayımız da yuvarlak da 0, 9. Yani 9 sayısına eşit olmuştur. Burada toplama işleminin bilinmeyen sayıları bulurken hangi taktiği işlediğimizi sormuş. Biz hem çıkarmayı kullandık hem de basamak sırasına göre doğru düzgün giderek bilinmeyen sayılara ulaşmış olduk. Yani buradan çıkarırsak şekilleri 0, Kare 8, yuvarlakta 9 olmuş oldu. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz aynı şekilde bir etkinlik ama çıkarma işlemi. Şimdi yanda verilen çıkarma işlemini birler basamağından başlayarak sırasıyla yapınız. Bakıyoruz. 3 tane verilmeyenimiz var gene. Bu bilinmeyenleri gene çıkarma işlemini yaparak bulmaya çalışacağız. Evet, aşağı yazdım. Gene birler basamağından başlıyoruz. İşlemde olduğu gibi. 0 eksi yuvarlak eşittir 9. 0'dan 9'a gelebilmesi için demek ki buradan artı 1 almış. Bu sayı 10 olmuş. 10'dan hangi sayıyı çıkarırsak 9 olur? 10'dan hangi sayıyı çıkarırsak 9 olur? Evet, 1 sayısını çıkarırsak. Demek ki yuvarlak 1'miş. Diğer basamağa geliyoruz. Buradan 1 almıştık. Burası 5 kaldı. 5 eksi 3 2. Doğru. Demek ki işlemimizde bir yanlışlık yok. Şimdi beşgen eksi 8 2. Şimdi beşgen eksi 8 2 dediğine göre beşgen 10 olamayacağına göre demek ki buradan 1 artı almıştır. Buradan 1 artı aldığına göre burası 5 olmuştur. 5 olduğu için burası 10 olması gerekir ki 8 çıktığında 2 sonucunu versin. Demek ki biz buradan beşgen şeklinin 10 olduğunu bulmuş olduk. 0 olduğunu. Onu yandan 1 alarak bulduk. Buraya geldik. 5 kaldı. 5 7'den çıktı. Çıkaramayız. Demek ki buradan 1 almamız lazım. 1 alırsak ne olur? 15 olur. 15 olur. 15'i de 7'den, 15'ten de 7'yi çıkarıyoruz ve üçgene ulaşıyoruz. 15'ten 7 çıkarırsak elimizde ne kalır? 5'ten 7 çıkmaz. Buradan 1 aldık. 15'ten 7 3, 5 daha 8. Demek ki üçgen 8'e eşitmiş. Şimdi bize burada izlediğimiz stratejiyi açıklamamızı istiyor. Burada çıkarma işlemini toplama işlemiyle tersi olarak düşünerek işlemleri bir sonraki basamağa bakarak yaptık. Toplama işleminde bir sonraki basamağa bakmamıştık. Ama çıkarma işleminde sayılar bir sonraki basamaktan ek aldığı için diğer basamaklara da bakmamız gerekmektedir. Buradan da anladığımıza göre yuvarlak 1, beşgen 0, üçgen ise 8 olmaktadır.